Selamlar tatlı güzel ruhlar. Ben Tarot Prensesi. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Bugün tarot okumanızı yapmak üzere her gün olduğu gibi karşınızdayım. Bakalım nasıl mesajlar alacağız. Umuyorum ki ihtiyacınız olan en doğru mesajları size bugün ulaştırabilirim. Evet, eğer ilk defa karşılaşıyorsanız kanalımla beğenirseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Zaten sürekli takipçilerime, abonelerime buradan çok çok sevgilerimi gönderiyorum. Onlara sık sık teşekkür etmeye çalışıyorum. Evet. Benden özel danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz benimle. Bilgiler aşağıdaki kutucukta mevcuttur. Bakalım nasıl mesajlar alacağız? Önce mesaj kartlarıyla başlamak istedim. Hmm. Ay çok direkt böyle aldım aslında burada enerjiyi, biliyor musunuz? Ama e, onu yorumlamadan önce tabii ki de tarot kartlarımdan da destek alacağım. Evet. Şimdi burada ben kesinlikle böyle bir e, eski bir hikaye seziyorum. Yani burada geçmişiniz olan bir kişiyle aranızda bitmemiş bazı meseleleriniz var. Ve bu bitmemiş meselelerle ilgili e, gündemleriniz olabileceğini söylüyor kartlar. Yani özellikle geçmişte e, müsaitlik durumunuzla ilgili bazı problemler olmuş olabilir. Nasıl yani? Mesela e, hani beraber olmanız için bir takım engeller olmamanız için mi demeliyim? Beraber olmamanızla ilgili bir takım engeller olmuş olabilir e, karşınızda ve yani aslında yaşan, yaşanacakken yaşanamamış bir hikaye var burada.
Ve yaşanılamadığı için de unutulamamış bir hikaye var. Bir şeyler yarım kalmış, bir şeyler e, çok söylenmemiş, çok açıklanmamış. Hani bir e, ilgi alaka olduğu belli iki taraftan da. İki taraf da bunu biliyor ama çok derin duygular konuşulmamış. E, çok bunun sonucu gelmemiş. Bir taraftan bir taraf kendisini geri çekmiş. Diğer taraf bunu görünce o da kendisini geri çekmiş. Ama bu hoşlantı, bu duygular e, hiçbir zaman yok olmamış gibi. Yani e, ve bence bununla çok uyumlanan çıkacak. Böyle hissediyorum. Bu açılımda ne kadar uyumlandığınıza şaşıracaksınız diye düşünüyorum. Çünkü o kadar alıp götürdü ki şu anda beni kartlar. Hani e, umar, umuyorum ki e, gördüğüm şeyi net olarak aktarabiliyorumdur. Burada özellikle karşınızdaki insanın e, geçmişte bazı korkuları sebebiyle size mesafe koyduğunu görüyorum. Fakat bu korkular tamamen yersiz korkularmış ve bu korkular e, biraz böyle aklında büyüttüğü, zihninde büyüttüğü şeylerin etkileriymiş. Bu insanın siz, sizde yani böyle siz, sizi gördüğünde koşulsuz şartsız bir şekilde kesinlikle tam olarak istediğim insan böyle bir insan dediğini görüyorum. Yani siz bu kişi için gerçekten e, yani eşi olabilecek potansiyeldesiniz ve bu kişi sizi görünce de direkt olarak bunu düşünmüş. E, fakat burada aslında siz de kendinize güveniyorsunuz. Bu kişi de kendisine güveniyor. E, bu yüzden de kimse kimsenin peşinden koşmamış aslında. Evet, ilk hamleler yapılmış, e, hani bir el uzatılmış, o el tutulmuş. Fakat işte ona biraz arkası gelmiş, biraz gelmemiş. E, fakat burada yüz seksen derece bir değişiklik olacağını görüyorum. Şimdi ayrısınız. Şimdi e, belki iletişiminiz yok çoğunuzun ki öyledir diye düşünüyorum. E, belki çoğunuz hani karşı taraf beni unuttu mu acaba? Yoksa anılarımızı düşünüyor mu, beni hatırlıyor mu, bizi hatırlıyor mu diye düşünüyorsunuz. Ve burada ben e, gerçekten karşıdan size çok büyük bir adım gelebileceğini düşünüyorum. Yani öyle bir adım ki hani o eğer arada yıllar geçtiyse o yılları e, bir çırpıda söküp atabilecek bir adım. Ve aslında ikinizin de beklediği, ikinizin de uzun süre sabrettiği bir adım olacak bu. Ve bakar mısınız şuraya?
Büyük arkanayı şöyle bir dizdik buraya. Yani bu o kadar büyük bir değişimle geliyor ki. Bir kere daha önceki dengesizlikler dengeye gelecek ve bir şeyler kalıcı bir şekilde rayına oturacak. Bu inanılmaz güzel bir şey. Bir şeyler kalıcı bir şekilde sizin e, beklentileriniz doğrultusunda ilerleyecek. Ve ikiniz belki de ilk defa, belki de hani ikinci defa aynı sayfadan bakacaksınız bir şeylere. Kendinize, ilişkinize, çevrenize, dünyaya. Yani burada e, yeniden doğuş var. Yeniden doğuş var. Bakın. Yeniden içinize o umutların e, yeşermesi var. Ve zaten bakın burada e, bitmemiş senfoni diyor. Yani sizin hikayeniz, sizin şarkınız henüz bitmemiş zaten. Daha yaşayacaklarınız var, daha söyleyecekleriniz var ve bu insanın da daha size söyleyecekleri var. O yüzden eğer umudunu kaybedenler varsa umudunu yitirmesin diyebilirim. Çünkü burada karşı tarafında sizi çokça düşündüğünü, hatta zaman zaman ulaşmak isteyip de ulaşamadığını ya da ulaşmak isteyip de sizden nasıl bir geri dönüş alacağını bilemediği için kendisini geri çektiğini düşünüyorum. Ve aslında e, bu kişi çok tutkularıyla hareket eden birisi. Arzularıyla, tutkularıyla e, böyle biraz daha hani ne tam mantık ne tam duygu ama gerçekten tutkularla hareket eden birisi olduğunu düşünüyorum. Oldukça da çekici bir insan e, ama siz de oldukça çekici bir insansınız onun gözünde. Birbirinizle aranızda çok böyle alışılmamış bir bağ var. Çok farklı bir bağ ve hani diyorum ya, belki de yıllar geçmiş aradan ama birbirinizi unutamamışsınız. Yani e, belki çok kısa bir süreliğine birbirinizin hayatında kaldınız ama o kadar büyük bir etkiniz olmuş ki bu kişi de çok e, farklı duygular uyandırmışsınız. Ve diyorum yani bir şeylerin yaşanılamamış olması, tam olarak o hikayenin tamamlanamamış olması burada özellikle e, bir şeyleri çok daha e, arkasını getirilmeye e, istek duydurmuş bu kişide. Umuyorum ki anlatabiliyorum. Yani bu kişi aslında Kalıcı olarak size bir e, adım atma, atmayı hiç düşünmemiş geçmişte. Yani nasıl diyorum ya, tutkuyla hareket etmiş, safi tutkuyla ve e, o dönem hani e, birbirinizin hayatında tam olamayacak e, olmanızın getirdiği bazı e, problemler, engeller olduğunu da düşünüyorum ben. Bazılarınız için mesafe olabilir, bazılarınız için, için bir üçüncü kişi olabilir. E, işte durumlar müsait değildir, bilemiyorum. Belki aranızdaki iletişim o kadar kuvvetli değildir. Bu da yüksek bir ihtimal. Şimdi e, karşılıklı bir bağ var ama iletişimi çok e, ileri boyuta da götürememişsiniz. Bunu da görüyorum. Ama bu biraz geçmişte kalmış. Ne diyor burada? Gerçekten e, güçlü bir değişim. Böyle radikal bir değişim olacak aranızda ve siz e, o kadar uzun süredir sabrediyorsunuz ki bu sabrın sonu selamet olacak. Sabrımın sonu selamet. Bunu yorumlara yazın, olur mu? Bugünün olumlama cümlesi olsun. Sabrımın sonu selamet olsun. Evet. Yani e, aslında iki tarafın da sabrının sonu. Yani şöyle söyleyeceğim. Belki uzun bir hikayeniz var, belki kısa bir hikayeniz var. Diyorum ya, belki çok kısa bir süreliğine bulundunuz birbirinizin hayatında ama siz birbirinizin hayatından çıktıktan ya da bir şekilde hayat sizi başka yerlere savurduktan sonra sanki hep birbirinizi aramış gibisiniz. Bunu farkında olmaya da bilirsiniz. Bunu bir düşünün, olur mu? Bilinçaltınızda hep onun gibi birini aramış olabilirsiniz ya da hep ona ulaşmaya çalışmış olabilirsiniz. Onun olduğu yerlere gitmeye çalışmış olabilirsiniz. Bunu bir düşünün. Ve e, bu kişinin kesinlikle bir cesaretle geleceğini düşünüyorum ve ben karşıdan bir adım geleceğini düşünüyorum size karşı. Ve bu adım e, çok özgüvenli bir adım olacak. Yani ne istediğini bilerek gelecek bu kişi. Çünkü sizin aranızda zaten e, böyle bir empatik e, bir durum var. Yani birbirinizi çok iyi anlıyorsunuz ve hatta telepatik bir durum da var. Yani birbirinize mesaj da gönderiyorsunuz bir anlamda. Sizin hissettiğiniz şeyleri o hala hissedebiliyor. Bunu söyleyebilirim size. Ve e, burada diyor ki gerçekten e, sana çok ihtiyacım olduğunu hissediyorum. Şimdi ben bunu düşün, bunu duyunca şöyle düşünüyorum.
E, arada bir kadersel bağ var çok büyük ihtimalle. Hani bu gerek karmik olsun, gerek e, ruh eşi bağlantısı, ruh ikizi bağlantısı olsun fark etmeksizin. E, bir bağ var ve bu bağ güçlü bir bağ. E, bu bağdan dolayı zaten sizin tekrardan bir araya gelmeniz gerekiyor. Çünkü ilk seferde yaşadıklarınızdan e, hani çok da bir şey çıkaramamışsınız, çok da bir şey anlamamışsınız. Birbirinizi çok etkilemişsiniz. O sizi etkilemiş, siz onu etkilemişsiniz. Fakat bunun bir devamının gelmesi gerekiyor diyorsunuz. Ve o da böyle düşünüyor. O yüzden e, bu kişi size tekrardan gelecek. Ve bu kişi e, kendisini, duygularını bu sefer daha net, daha korkusuz ve daha kalıcı bir şekilde açacağını düşünüyorum. Bir kere burada böyle neredeyse sebepsiz diyebileceğim bir güven var aranızda. Yani farklı bir şey, böyle birbirinize sırtınızı yaslayabileceğinizi düşünüyorsunuz. Diyorum ya, belki çok tanımıyorsunuz birbirinizi. Belki o kadar tanımaya fırsatınız olmadı. Belki çok böyle yüzeyde kaldı bir şeyler. Ama e, birbirinizi hem çok iyi tanıyormuş gibi hissediyorsunuz, hem de hiç tanımıyormuş gibi. Ama ben eminim ki hani bir yüz yüze gelseniz, bir karşılaşsanız, ki ben bu açılımda e, anlattığım bu hikayeye sahip olanların çoğunun uzun bir süredir yüz yüze gelmediğini, uzun bir süredir de iletişim kurmadıklarını düşünüyorum. Ama bir yüz yüze gelseniz zaten o an hani kenetleneceğinizi, o an birbirinize sarılacağınızı ve e, o an hani gerçekten e, o kadar zamanın belki de kavuşmanız için geçtiğini anlayacağınızı düşünüyorum. Ve iki taraf da çok sabırlı. İki taraf da hani o ulaşamamalara rağmen bu süreçte hayatınıza başka insanlar girip çıkmış da olabilir bu arada. Çok e, büyük şeyler yaşanmış olabilir. Kiminiz evlenip ayrılmış olabilir. Kiminizin çocuğu olmuş olabilir. E, ama ben bu süreçte çok aktif olarak birbirinizin peşinden koştuğunuzu düşünmüyorum. Ha, aklınıza gelmiştir, okey. Yani zaten birbirinizin ak- aklından, e, kalbinden çok da gitmemişsiniz. Fakat e, hani sanki doğru zaman şimdi gibi. Doğru zaman şu an, bu zaman gibi. O yüzden iki taraf da bunu çok net bir şekilde hissediyor ve inanın ki evren de sizi kavuşturmak için çabalıyor. Yani burada bir kavuşma hikayesi var. Burada e, Esneklik göstermiş, hayatın ona getirdiklerini isyan etmeden kabul etmiş iki insanın birbiriyle çok yaşayabileceği şeyler olduğunu bilen iki insanın ama yaşayamadan ayrılmak zorunda kalmış iki insanın sabrının sonunun selamet olduğunu gösteren bir hikaye var. Çok etkilendim. İnanılmaz duygu yüklü, inanılmaz yoğun hisler barındıran bir hikaye. Çok merak ediyorum. Ne kadar uyumlandınız? Çünkü ben yani böyle sanki birebir okuma yapıyormuşum gibi hissettim. Lütfen yorumlarda paylaşın. Çok merak ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna da basmadan geçmeyin. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Her gün e, tarot açılımlarını yapmaya çalışıyorum sizin için. Farklı farklı konular çıkıyor. İşte bakın böyle bir anda öyle bir mesaj geliyor ki orada hani birilerini e, gerçekten mutlu ettiğimi düşünüyorum. Birilerine gerçekten e, aydınlatıcı bir bilgi verdiğimi düşünüyorum ki zaten bu hikayeye sahip olanlar mutlaka ki bu açılıma denk gelecekler ve izleyecekler. Hep böyle inanıyorum ve böyle olduğuna dair sürekli de mesaj alıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.